Yeah. Ellerimi açtım, sema yine kapkara. Yüreğimde kapanmaz, kanayan bir yara. Bağırdım duyulmadı, sesim çarptı duvara. Sanki adım silinmiş, düşmüşüm ben kenara. Bir işaret bekledim, rüzgar bile esmedi. Kestiğim umutlarımı zaman bile kesmedi. Gözyaşım sel oldu da yangınımı söndürmedi. Sırtımı döndü hayat, bir gün olsun gülmedi.
Dualar ettim kabul olmadı yine. Yaradan çıkardı beni gözden niye? Kapında bir gölge, yüzüm dönük yere. Kovulmuş garip bir dilenci gibiyim, sürgünüm kedere. Kovulmuş garip bir dilenci gibiyim, sürgünüm kedere.
Hangi günahın bedeli bu sırtımdaki yük? Herkes saraylarda, benim hayallerim dökük. Diz çöktüm eşiğine, boynum kıldan bükük. Sanki bütün kainat bana karşı, bana büyük. Görmezden gelme beni, ben de senin kulunum. Kaybettim pusulamı, çıkmaz sokak yolum. Ne bir ses veren var, ne de tutan kolum. Bu sessizlik cehennem, yanıyor her soluğum.
Dualar ettim kabul olmadı yine. Yaradan çıkardı beni gözden niye? Kapında bir gölge, yüzüm dönük yere. Kovulmuş garip bir dilenci gibiyim, sürgünüm kedere. Kovulmuş garip bir dilenci gibiyim, sürgünüm kedere.
Yorgunum beklemekten, sabrım artık taştı. Gözlerimden akanlar nehirleri aştı. Kaderim kördüğüm ellerimle dolaştı. Belki de yalnızlık alnımdaki tek yaştı. Çıkar beni bu hiçlikten, duy artık sesimi. Tükettim sayılı olan o son nefesimi. Bir dilenci misali uzattım hevesimi. Kapatma kapını, giydirme bana yasımı.
Her gece bir zindan, uykular bana haram. Kabuk bağlamaz oldu, kanıyor eski yaram. Ne bir servet istedim ne de dünyalık param. Sadece huzur dedim, o da oldu darma duman. Gökyüzü sağır sanki bulutlar bana küsmüş. Talihim uçurumdan dipsiz sulara düşmüş. Gelen vurdu giden vurdu, hayallerim bölüşmüş. Meğer benim baharım daha doğmadan ölmüş. Dualar ettim kabul olmadı yine. Yaradan çıkardı beni gözden niye? Kapında bir gölge, yüzüm dönük yere. Kovulmuş garip bir dilenci gibiyim, sürgünüm kedere. Kovulmuş garip bir dilenci gibiyim, sürgünüm kedere.
Ta olsa çatlardı yürek dayanmaz buna. Sanki bir yolcuyum ben, varmayan son durağa. Yazılan bozulmazmış, düştük bir kez tuzağa. Beni benden alıp da atma artık uzağa. Sözüm bittiği yerde dillerim lal oluyor. Gözümün feri sönüp rengim benzi soluyor. Vakit doldu sanırım, ömür kumum doluyor. Aç artık şu kapıyı, kulum burada soluyor.